Merhabalar, Narin Güran cinayetine ilişkin bu kez Hürriyet Gazetesi yazarı Abdülkadir Selvi herkesin midesini bulandıran bir iddia ortaya attı. Ve aynı zamanda bugün Adalet Bakanı Yılmaz Tunç da günler sonra Narin Güran cinayetine ilişkin kamuoyunu aydınlatan bir takım açıklamalarda bulundu. Dilerseniz ilk olarak Abdülkadir Selvi'nin haberiyle başlayalım. Abdülkadir Selvi'nin haberinden bir bölüm, son bölümü aktaracağım sizlere. Ve diyor ki Abdülkadir Selvi, Nevzat Bahtiyar'ın her ifadesinde yeni bir çelişki ortaya çıkıyor. İlk ifadesinde Salim Güran'ın kendisine cesedi verdiğini ama kime ait olduğunu bilmediğini, ancak dere kenarında çuvalın ağzını bağlarken Narin olduğunu fark ettiğini söylemişti. Daha sonra ise Salim Güran'ın Narin'i kendisine kapının önünde battaniyeye sarılı olarak verdiğini anlatmıştı. Bu kez ise eve girdiğini ve odanın birinde Narin'i hareketsiz bir şekilde yerde yatarken gördüğünü söylüyor. Nevzat Bahtiyar Narin'in Salim Güran ile annesi Yüksel Güran arasındaki ilişkiyi gördüğü için öldürüldüğünü iddia ediyor. Evden çıkarken Arif Güran'ın evine doğru baktığımda Narin'in annesi Yüksel'in yüzünü ellerinin arasına alarak ağlayarak baktığını gördüm diyor. Daha önceki ifadesinde de Salim Güran'ın anne Yüksel Güran'la ilişkisi olduğunu iddia etmişti. Narin Güran'ın amca Salim Güran ile annesi arasındaki ilişkiyi gördüğü için boğularak öldürüldüğünü savunuyor. Jandarma savcılık sorgusunda Salim Güran'a Narin senin çocuğun muydu diye soruluyor, reddediyor. Ama bir soru daha soruluyor. O da Yüksel Güran'la ilişkisi. Onu da reddediyor. Aynı soru bu kez iki kadına soruluyor. Yüksel Güran ile Hediye Güran. İkisi de reddediyor. Ama ikisi birlikte doğum kontrol hapı almışlar. Hediye Güran'a eşi Van'da olduğu halde neden doğum kontrol hapı aldığı da soruluyor. Yüksel Güran ve Hediye Güran aynı zamanda Narin'in öldürüldüğü zaman bu zaman diliminde de birlikteler. İkisinin de ifadesi kelimesi kelimesine aynı. Ayrıca Yüksel Güran'ın Narin Güran'ın öldürüldüğü saatlerde üç kez Salim Güran'ı araması, Hediye Güran'la Salim Güran arasındaki yoğun mesajlaşmalar da iki kadını da bu cinayetin zanlıları arasına sokuyor. Salim Güran'la ikili ve üçlü olarak çok yoğun bir ilişki trafiği var. Acaba Narin Güran amca Salim Güran'la Yüksel ve Hediye Güran'ın üçlü ilişkisini gördüğü için mi öldürüldü sorusu devreye giriyor diyor Hürriyet Gazetesi'nden Abdülkadir Selvi.
Ve bu arada Narin'in cesedi Eğertutmaz Deresi'nde bulununca bir kaynağım Narin'in dere yatağına gömülmemesi, gömülmesi çok profesyonelce bir iş. Suyun içinde delillerin yok olması ve çocuğun bedeninin çürümesi için bunu yapmışlar diye uyarmıştı. Haklı çıktı diyor Abdülkadir Selvi. Çünkü cinayeti aydınlatmak için önemli noktalardan birinin Narin'in tırnaklarının arasındaki doku izi tespit edilip edilememesiydi. Eğer doku izi tespit edilirse o bizi katile götürecekti. İstanbul Adli Tıp Kurumu'nun yaptığı inceleme sonucunda doku izi tespit edilemedi. Bu hiç olmadığı anlamına da gelmiyor. Çünkü cesedin on dokuz gün sonra bulunması, su altında olması ve ileri derecede çürüme nedeniyle D N A profili tespit edilemedi. Çocuk bedeni ne kadar dayanabilir ki diyor Abdülkadir Selvi. Vallahi şuraya tekrar geleceğim. Üçlü mü diye ayrıca bir e, başlık da açmış yazısında, haberinde Abdülkadir Selvi. Yani Salim Güran'ın e, Hediye Güran ve Yüksel Güran arasındaki işte üçlü bir ilişkiyi gördüğü mü işte sorusu devreye giriyor diyor Abdülkadir Selvi. Bu iddia aynı zamanda e, yani gündeme de bomba gibi düştü ve herkesin bir kez daha midesini, e, yani vicdanını, aklını, mantığını alt üst etti diyebiliriz. Şimdi Adalet Bakanı Yılmaz Tunç da dedim ya gün içerisinde bir e, açıklama yaptı diye. Daha sonra izleyenler için söyleyeyim, yirmi üç Eylül'de e, yapıyor bu açıklamayı. Bu yayın yirmi üç Eylül'e ait. E, şimdi Adalet Bakanı Yılmaz Tunç kamera görüntüleri var diyor. Gizlilik kapsamında teknik veriler, delillerle ilgili kamuoyuna yansımayan hususların da olduğuna dikkat çekerek bir takım kamera görüntüleri inceleniyor. Bu kamera görüntüleri TÜBİTAK'a gönderildi, inceleniyor. yirmi yedisi şüpheli olmak üzere iki yüz kırk biri tanık olmak üzere iki yüz altmış sekiz kişinin ifadesi alındı. D N A tespitleri de var diyor Adalet Bakanı Yılmaz Tunç.
Özellikle Narin'in katillerinin tespiti ve hak ettikleri en ağır cezaya çarptırılması noktasında büyük bir beklenti var. Bu beklenti elbette ki yargımız tarafından karşılanacak. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Karanlıkta hiçbir şey kalmayacak. Şu anda elde edilen e, deliller var, veriler var, ifadeler var. İfadelerdeki çelişkiler var. Yeniden ifadeler alınabiliyor. Ve bu anlamda sorgu, e, soruşturma aşamasında e, şu anda on iki şüpheli tutuklu. üç adli kontrol kararı verilen kişi var. yirmi yedisi şüpheli olmak üzere iki yüz kırk biri tanık olmak üzere bu soruşturma kapsamında iki yüz altmış sekiz kişinin ifadesi alındı. Ee, bir takım D N A tespitleri var. E, tespit edilen araçlar üzerinde kriminal incelemeler var. Gerek e, jandarma kriminal laboratuvarlarının, gerekse Diyarbakır Adli Tıp Kurumu Başkanlığımızın, İstanbul Adli Tıp Kurumu Başkanlığımızın elde ettiği veriler var. H T S kayıtları var. Geriye dönük H T S kayıtları inceleniyor. Kim kiminle yoğun görüşmüş ve bunun yanı sıra baz çakışmaları tespit ediliyor. Kimlerin hangi alanda, o cinayet mahallinde kimlerin olduğuna yönelik baz istasyonu tespitleri ve baz çakışmaları ile ilgili şu anda çalışmalar devam ediyor. Bir takım tespit edilen kamera görüntüleri var. Bu kamera görüntüleri e, dün TÜBİTAK'a gönderildi. TÜBİTAK tarafından bir inceleme yapılıyor. Oradan da hem ses hem görüntü anlamında e, tespit edilen bazı evlerden elde edilen kameralarla ilgili TÜBİTAK'ta da bir çalışma yapılıyor. Ve burada özellikle hem elde edilen adli tıpın ortaya koyduğu D N A tespitleri ve diğer veriler, kriminal incelemelerde ortaya çıkan hususlar, soruşturma gizli tabii ki. Soruşturma kapsamında, e, gizlilik kapsamında özellikle teknik veriler ve delillerle ilgili kamuoyuna yansımayan bazı hususlar da söz konusu. Tabii ifadeler avukatlar tarafından e, kamuoyuyla paylaşıldığında da o ifadelerden yola çıkarak bir takım yorumlar, tespitler yapılabiliyor. Tabii burada soruşturma gizli. Soruşturmanın e, selameti açısından özellikle e, farklı yorumlara e, neden olacak hususlardan da kaçınmak gerekiyor. Dolayısıyla burada Narin kızımızın, Narin evladımızın e, katilleri mutlaka bu soruşturma kapsamında tespit edilecek ve yargı huzuruna çıkarılacak. Çok uzun sürmez ve bu anlamda açılacak bir davada yargılama neticesinde onun katil ya da katilleri yargı huzurunda, millet huzurunda hesap verecekler ve biz bunun sonuna kadar takipçisi olacağımızı hep söyledik. Sayın Cumhurbaşkanımız Narin kızımız kaybolduğu günden itibaren bu işin üzerinde hassasiyetle duruyor. Bir an önce bulunması ve bulunduktan sonra da yine e, özellikle soruşturma aşamasını çok yakından takip etti. Gerek Sayın Cumhurbaşkanımız gerekse hanımefendi bu e, hususta gerçekten hassas olduklarını, sürekli e, gelişmeleri yakından takip ettiklerini de ifade etmek istiyorum. Sonunun, konunun sonuna kadar takipçisi olduğumuzu, biz Adalet Bakanlığı olarak teknik olarak her türlü desteği özellikle soruşturma makamlarına veriyoruz ve bu anlamda da e, Soruşturmanın akabinde de e, dava açıldığında kimlerin bu konuda sorumlu olduğunu ve yargı huzuruna çıkarıldığında millet olarak millet vicdanını da rahatlatacak. Tabii ki gideni geri getirmemiz mümkün değil. Çok üzüldük. Bir daha bu tür e, elim olayların ülkemizde olmaması, meydana gelmemesi için gayret göstermeliyiz. Toplum olarak özellikle çocukların korunması konusunda aileler olarak, devlet olarak hepimize düşen görevler var. Çocuk istismarının önlenmesi konusunda çok çalışmalıyız. Ee, gerek küçük yaşlardan itibaren çocukların bu konuda eğitilmesi ve ailelerin bu konuda e, özellikle eğitilmesi konusunda e, gerek çocuk istismarını önleyici tedbirler, gerekse de bu olaylar vuku bulduğunda, tabii vuku bulmasını hiç kimse istemez. Hepimiz istemeyiz. Çocuklarımız bizim geleceğimiz. Onlar çevresindeki tehlikelere karşı en korunmasız kişiler. Onu koruyacak olan da eğer ailesi koruyamıyorsa devlet mutlaka bu konuda tedbirler alır. Ve aldığımız çok sayıda tedbir var. Geçmişte bu konuda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Çocuk İstismarını Önleme Komisyonu kurulmuştu. Orada alınan tedbirler çerçevesinde bu konudaki cezaların Türk Ceza Kanunu'nda artırılmasına yönelik çalışmalar yapılmıştı. Türk Ceza Kanunu yüz üçüncü maddede bu cezalar şu anda e, dünyada en yüksek cezayı çocuk istismarı anlamında veren bir ülke konumundayız. Burada özellikle soruşturmanın en ince detaylarına kadar hiçbir şüphe bırakmayacak şekilde ifadeler değerlendirilerek, tüm teknik veriler değerlendirilerek, H T S kayıtlarından baz kayıtlarına, şu anda tespit edilen kamera kayıtlarının TÜBİTAK çözümlerine, yine toplanan telefonlardan elde edilen e, bazı ses kayıtlarının çözümlenmesine varıncaya kadar birçoğu kamuoyuna yansımamış bilgiler var ve sonunda iddianame ortaya çıktığında da sorumlular yargı huzurunda hesabını verecek ve Narin kızımızın kanını yerde bırakmayarak yargı toplum vicdanını rahatlatacak bir karara ulaşacak ve katil ya da katiller de en ağır cezaya çarptırılacak. Bunun takipçisi olmaya devam edeceğiz.
Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'un da son açıklaması bu şekildeydi. Yeni gelişmelerden ve gün içerisinde yaşananlardan haberdar olmak için de beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.